Böyle kafayı sallayacaksın.
Nasıl yapacaksın?
Mecburiyetten. Bilmiyorum ama. Hiç de gidesim yok ya.
Kardeş bir hapa hiçbir şeyin kalmaz. Sonra sabah felç olursun.
Hiç de gidesim yok.
Bence boş ver.
Serdar.
Kardeş bir küçükken ya yani gençken yaptık bir şey ya.
Kardeş bir hapa. Sen sikmiyorsun lan. Aa, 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 aa.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Serdar ne olursun çıkar.
Ya Yusuf abi.
Her şeyi yaparım bak. Anam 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 anam.
Ben yabancı değilim Serdar.
Sen sikmiyorsun lan. Tecavüz ediyorsun Serdar.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim ya. Ya adam nasıl gömüyor ama şap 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 şap. Ananı avradını sikeyim ya. Oğlum hiç mi görmedin ama yoklukta mısın lan?
Evet. Hakkını veriyor demek ki Serdar.
Ama harbi vuruyor yani.
Harbi vuruyor mu abi?
Sesinden anlaşılmıyor mu adamın?
Evet.
Tatmak istiyorsan bulalım abi sana, sıkıntı yok.
Abi direkt ben hemen paslayayım birilerine.
<laughs>
Abi hayatım bana saplamakla geçiyor herhalde ya. Bana niye saplıyorsun?
Kaşınıyor.
Bakıyorum da Yusuf abi senin de böyle şeylere merakın var. Hadi bak.
Yok.
<laughs>
Ben taklit ederim
<laughs>
Şerefsiz.
sadece.
<laughs>
Ha, öyle
Aferin Erkan. Böyle adam olacaksın.
Ha, aferin Erkan. Beynin yok ama neyse.
Hadi bakayım.
Amına soktuklarım.
bak.
<laughs>
<laughs>
Ee.
Direkt de ama sokmazsın bu arada. Önce bir sürtersin, gezdirirsin sonra. Hadi bak.
Size o şey videoyu gönderdiler mi? Üç dayı dönmeli sikiyorlar ya dönüşerek.
Ya onu ben görmedim bu arada.
Ya.
Bir tanesinin bıyıkları var. Dur geliyorum dur. İyi akşamlar.
Abi sen neler izliyorsun ya?
<laughs>
<laughs>
Marked a location.
Eşlik yok da onluk benim. 2, 4, 5.
Harbi abi Yusuf abi sen de var ya tuhaf tuhaf şeyler izleyip duruyorsun herhalde abi.
Tamam. Öyle iyi akşamlar. Sıra dayıya geldi, arkasına geçti. Bir geçiriyor ama bıyıkları var bir de ağzını açıyor bir de vururken. O görüntüyü görmeniz lazım. Ananı avradını sikeyim yatardım yere.
Şurada adam ya.
Yok lan onu Helal.
Ananızdan bulacaklar. Gebeş kaplumbağa.
Sol var.
Benim arkam dolu.
İçeride.
Benim arkam dolu ya.
Oğlum biz aynı takımdan değil miyiz lan? Aman koyayım ben niye tekim?
Sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Ha.
Salak ben buraya atlattım ya sizi. Yok abi ya.
Ya Yunus salak olma ya.
Vallahi yok ya. Burada takımın amını dizine indirelim.
Ha, adam geldi.
Help!
Diye şuraya geldi.
Marked a location.
Aa arkamdan vurdu lan.
Geldim. Acele etme.
Ozan şunu vur Ozan.
Abi.
Marked a location. Help!
Oğlum çok vurdum ona ya.
Nerede lan o?
Şurada.
Marked a location.
Burada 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 burada. Bütün
Görmüyorum, görmüyorum.
Marked a location.
killerimizi çaldı orospu çocuğu ya.
Piç ya.
I
Çok
Ozan şurada lan.
got supplies.
güzel.
Marked a location.
Bak çekmeyi oynuyor. Ananı.
Nerede?
I
Kilimi
Şurada kutuda.
got supplies.
de çaldı. Ozi alamazsan ben safe'im ha.
I got supplies.
Bu havadan geldi. Onun şeyi yok.
Gel al gel gel beni al, Erkan'ı alamazsın zaten.
Ben öldüm ki. Oğlum vuraydın lan, geliyor sana. Alamaz. Nereden geldi ya?
Atma lan molotof bir şey, ananı sikerim senin.
Evet atmıyor şu anda.
Thank you.
Geliyor.
Çok güzel.
Gebeş kaplumbağa.
Safe misin Aykut?
Lanet olası.
Öldünüz mü siz?
Geliyoruz oraya.
Nereye gitti lan bu?
Sayı kaç?
Sayı yoktu fazla ya.
Biri kaldı.
Sayı 3, 2 Ozi bir ben.
Tamam geldik geldik.
İki Ozi bir ben mi?
Oğlum adam MG almış, ananı sikeyim.
Ozan da çift taşacak
Dışarıda adam.
Nasıl aldı oğlum?
Vallahi adam dışarıda. Bir de arkası maviler var.
Oğlum ortada ben 20 saniye önce öldüm ya. Ne ara aldı?
Hı. Öyle.
İki tane kilim gitti biliyor musun? Çaldı orospu çocuğu.
Yine bu aynı takımlar var ha. Az önce neydi o ismi çocukların?
I got supplies.
Benler var bak, ben çocuklar.
Bana bene lan.
Ah.
Yok yere gittim canımın içiydin.
Erkan sen geçen oyun niye adamın üstüne üstüne gittin lan? Hangara doğru gitsen ölmüyordun ha.
Hangisi lan? He şey mi? Oğlum çok kötü yerdeydim ki ben.
Açayım şimdi.
Soldan çıksam vuracak, sağdan çıksam vuracak. Her türlü vurur diye.
Adam orada mı lan Yunus?
Vallahi Ozi burada MG'li adam vardı. Vurdu herhalde onu. Geliyor adam koşarak. Gel gel.
Şey yapsana, kafaya gitsene. Aykut.
Kanka yetişebilirsem bug'a giriyor ya.
MG'liyi vurmuş lan herhalde OzzyM.
Buradaki nerede?
Bilmiyorum işte burada bir yerde vurmuş ama MG vardı adamda.
Kaç kişi var?
3.
Bizde 2.
Ben de geldim.
4 oldu.
Tamam burada. Burada burada altımda. Aa, gördüm.
Nerede?
Öldü. Orospu çocuğu.
Yine mi gelmiş orası?
Baygın mıymış?
Şu vuran piç var ya. Yok baygın değildi.
O adaşım.
Kansız köpek ya.
Demişse geldim.
Tamam.
Orospunun çocuğu. Siktir git la bir.
I need a weapon.
I got the place.
3x var burada.
Bunda Scar var sadece. Başka da hiçbir bok
Oğlum o nereden vurdu o adamı? Beyaz mumyalı adam vardı burada.
yok kanka.
Vallahi beyaz mumyalı adam vardı burada.
Yalan olmuş.
Aa burada vurmuş. Gördüm seni, gördüm seni.
Öptüm seni şap şup.
Hadi gidelim.
Dur bu oğlum bismillah ya.
Çikita muz muz. Çikita muz.
Kitabımızı soydular, ajların götüne koydular. Hadi bak.
Ajdar'ın mı? Erkan'ın mı?
Erkan'a da onu demezsin bu arada. Yani ayıp.
Hayda.
Erkan sana dedi bu arada.
Ben şimdi Erkan'a niye sapladım ki kanka?
Erkan duydun mu? Sana ne dedi?
Bunlar var ya.
Vallahi Erkan direkt içinden gezdirdi OzzyM, haberin olsun.
Evet, kanka.
<laughs>
Acımadı yani.
Bayram barak olsun Erkan.
Baba içinde de gezdirmezsin lan.
Vallahi acımadı amına koyayım, direkt gezdirdi. <laughs>
Abi işte insanlığın ağaca çıkmış yani.
O hangi salak geziyor lan onunla? Kim o? Oo, Aykut kardeşim sen miydin?
Hadi la bırak kükremeyi ya. Öldük, adam sağdan sıkıyor.
Aha.
Hadi gidelim oğlum.
Ha, burada adam var.
Basayım mı? Gel. Geliyor mu?
Hedi var.
Basıyorum.
Baygın.
Basamadan öldü amına.
Oğlum gerçek miymiş lan o?
La gerçek gerçek.
He.
Ya ona ben bir tava sokum geliyorum.
Aa, ben bir bıçak.
Siz oradan buraya gelene kadar ben ona fıçık fıçık yaparım.
Ezeyim mi lan adamı?
Ulan bir şey var.
He?
Hayır hayır ezme.
Sayı 5, sayı 5, sayı 5, sayı 5.
Aa, aa, aa.
Çatıya dikkat.
Ha bu oğlum işte. Bu işte.
He. Hadi bak.
Ne işte bu
<laughs>
Mermilerini alayım bari.
yine ya? Hadi bak.
Oğlum bu gene ne işte geldi ya?
Hadi bak.
Kim kullanıyor lan?
Hadi bak.
Kim kullanıyor?
Gezdireceğim sizi hadi bak.
Öldük amına koyayım ya.
<laughs>
Gebere Enzo.
Baco kullanıyor. Hadi bak.
Baba siz vurana kadar ben ezerim zaten adamları, rahat olun. Hadi bak.
O zaman şöyle yapalım.
Doğru.
Hadi hoşça kalın.
Hadi. <laughs>
Mutlu ol.
<clears throat> Öyle bir salaklık yapma değil mi?
<laughs> Kanka
<laughs>
Kerim valla. Direkt bildiririm.
daha aramızda hala el bombası atmayı bilmeyen arkadaşlar var. Hadi bakayım.
Hayır hayvanlar var diyeceksin.
Oğlum abi.
<laughs>
Adam kendini patlatmaktan master yapmış adam.
Her seferinde öyle yapıyor ki.
Kanka baktı siz uzaksınız bilerek patlattı ben şahidim.
Kanka tavayı çektim ondan.
Ya yalan oğlum ya.
<laughs>
Sözde Antalya No 1 amına koyayım.
Evet.
Yarram evet.
Ama ilk bombayı nasıl düşmedi hala ben oradayım. Ağzında patladı bomba.
Demek ki iyi ağzına verememişsin.
Ah, hayda.
Kanka genelde ağzı vermeyi tercih etmiyorum.
Ha, kastı.
Kardeşim ağza vereceksin.
Ya yine bir ahlak dışı sözler.
Abi hakikaten çok pissiniz ya.
Abi niye böylesiniz anlamıyorum ki.
<laughs>
Ben de anlamıyorum yani.
Direkt ağza vereceksin bu arada. Hadi bakayım. İnşallah diyor birbirinizin ömür boyu diyor ağzınıza verirsiniz diyor ya.
Kastı kastı. Hadi bak. Şş, oyuna odaklan oyuna hadi bak.
Bu arada öldük yani bu. Net. Adamlar solda la. Ez şunları ez. Ez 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 ez.
Düşman görüldü.
Şurada ağaçta ağaçta.
Düşman görüldü.
Soldaki nerede?
Ağaçta ağaçta. Ağaçta. Çok güzel.
Ağaç baygın. O da baygın. O da baygın.
Marked a location.
Ağaç baygın.
Marked a location.
Helal.
Bitti mi buradakiler?
Yok. Nerede var bilmiyorum.
4 diyor abi 4 diyor.
Orada adam duvarda. Ağaçta.
Nasıl ağaçta? Baygın değil mi?
Baygın baygın.
Hayır burada adam var.
Öldü öldü öldü.
Adam var oğlum burada.
Nasıl lan?
Sayı kaç?
Lan önümde adam.
Aynen sayı 5.
Aa MG.
Helal.
Aa bitirme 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 onu.
<laughs> Sıra karı görünce de aramıyor be.
Bitirme orospuyu.
<laughs>
Adam var oğlum.
Nerede? Ha gördüm şurada.
Var mı hala?
Marked a location.
Ara var mı lan?
Arkasındayım.
Help!
Aha.
Yapma çektirmeyin çektirmeyin.
Ya.
Hakkı var la bırak ölsün.
Ya.
Ya oğlum hadi hadi adamı kaldırıyor. Götürüyor kız. Ya. Boş boşuna öldürttünüz beni ya.
Oha.
Help!
Oğlum ne yapıyor bu?
Oğlum şaka mısınız ya?
Gel la vur şunu bana bak bana bak. Burada Yunus tam burada tam burada.
Bakıyorum.
Kanka niye yan yana oynamıyorsunuz? Kurban oldu. Tamam.
Helal. Sap.
Al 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 bende bende.
Daha da çocuğu.
Nerede diğeri?
Oğlum beni de çekiyor. Adam oğlum şuradan bana DBS attı lan.
Bilmiyorum ki ya.
Nasıl oğlum?
Var. Bana da atacaktı da.
Tek tek çıktınız baba adama tek tek çıktınız.
Thank you.
Hayır hayır, çok uzaktan DBS bu kadar hasar veriyor mu? 3 set var ya.
Kastı. Kanka bilmiyorum da kastı. Ona göre.
Book Mobile kardeş niye şaşırıyorsun ki amına?
Boşuna öldüm ben ya.
Abi vallahi şaşırdım ya oradan buraya.
Bu Ozi'nin loot'u değil mi? Ozi'nin loot'unu açmayın ha.
Ellemeyin lan notumu.
Ellemeyin ağlar sonra.
Hı. Hı.
Lütfen beni.
Vallahi söverim.
Yapar.